Herkese selam. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. En sevdiğim şeyi yiyeceğim, hamburgeri. İlk önce Fatoş'un kolasını ve hamburgerini verelim. Al aşkım, sen hangisini istiyordun? Bunu mu? Dağılacak ama fena doldurdum. 2-3 gündür bunu yiyorum. Kapıyı da kapatırsın. Evet. Evet. Gerçekten 2 gündür bunu yapıyorum yani. Başka hiçbir şey yemiyorum. İşten geldikten sonra bağımlısı oldum. Ben zaten Popeyes falan çok seviyorum. Popeyes, KFC falan. Tavuk severim yani. Eti de severim de. Yani tavuğu da severim. Özellikle böyle çıtır şeyleri severim yani. Neyse arkadaşlar. Gerçekten çok acıktım. Başlayalım. Biraz dökülecek ama bayağı doldurdum içini. Çift katlı. Açsam dökülür mü? Size göstermek istiyorum. Telefonda ne kadar belli olur bilmiyorum. Çok uzattım sanki ya. Ya artık dediğini duyar gibiyim. Şurada bir tane saklanmış var. Onu turşuya sakladım. Şöyle. Üzerinde de bir tane. Böyle sağlam bir öğün yani. Hem karbonhidrat bakımından 100 gram ekmek, hem protein hem yeşillik olsun. Yeşillik yok ama işte domates, soğan. Neyse başlıyorum arkadaşlar. Birkaç tane turşu feda ettik. Bunun yanına pilavla fasulyem var. Yani bu öğle yemeği gibi bir şey. Saat şu anda 7.30-8. Bir türlü yemeğe vaktim olmadı. Bir de Fatoş'u bekledim falan filan. Benim iş erken bitiyor. Görüntü şu şekilde. Yani bunu dışarıda hakikaten alamam. Bu kadar dolgun alamam. Biraz da o nerede ya?
Bunu üreten mühendisin, bunu ben var ya. Arkadaş güzel damlamıyor, anladın mı? Böyle bir anda çıkıyor. Hamburgere sağlam vuruşlar atıyorum. Bir de biraz ağzım sesi gelebilir. Bir de spora gittim. Bacak günüydü. Bu fena yani, fenayım yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu az çok spor yapmış kişiler anlar. Yani depodaki rezervlerin hepsini tükettim gibi bir şey oldu. Ne kadar hızlı yersen, boğazımda kaldı. Ne kadar hızlı yersen daha çok yersin. İnanılmaz iyi. Ya ben kendim yapınca çok keyif alıyorum. Bunlar düşmüş. Acı var ama yine de biraz daha acı yapalım. Biraz acısı eksik gibi geldi bana. Ne diyordum? Ha, kendim yapınca daha lezzetli oluyor bak. Hepsini özenerek yapıyorum. Tık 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 çatalla tavuk göğsünü şey yapıyorum yani. Boşluk oluşturuyorum. Sosu böyle emiyor. Streçliyorum, dolaba atıyorum. 1-2-3 saat bekliyor böyle. Tamam yani. Pişti. Bunu pişirmeden ye. Direkt. Hiçbir şey olmaz. Sarımsak pişirdi çünkü. Evet. Görüntü bu şekilde.
Muazzam. Biraz rahatladım. Doydum yani. Karnıma bir şeyler girince tabii ister istemez rahatladım. Çok güzel pişmiş. Bak harbiden abartmıyorum. Evde kesinlikle yapın. Yani bağımlısı olursunuz ama. Bir de kilo problemi olanlar <clears throat> yemesin. Çok fazla kalorili bir besin. Yemek. Çünkü dışında da mısır gevreği var. O da karbonhidrat yani. Biraz <clears throat> bayağı hızlı yedik ya. Bayağı hızlı yedim. Bir de zaten yavaş yemeyi sevmiyorum. Buraya kadar izlediysen beğen tuşuna basabilirsin. Teşekkürler. Birden aklıma geldi. Niyeyse. Bana bir rahatlama geldi. Tatlı da aldık. Bim'in tatlısı gerçekten müthiş arkadaşlar. Yani özellikle profiterol çok güzel. Fatma profiterol seviyor. Ben profiterolün miktarı çok düşük yani 100 gram. Ben kadife tatlısı aldım. Midem şişti lan. Yemedim, çok yedim.
400 gram civarı tavuk vardı benim hamburgerlerde. 200-200 falan. 200 de ekmek. Yani yarım kilodan fazla yedik. Ah, rahatladım. Bir yer açıldı. Şükürler olsun doyduk. Bir daha da yemek yemem. Bayağı doyurucu oldu ya. Bir bardak kolamızı içelim. Videoyu sonlandıralım. <clears throat> Bu yemeğe puanım 10 üzerinden 10. Yani bunu yiyince insanın pilav yiyesi gelmiyor. Normal tavuk yiyesi gelmiyor. Girmekten bir hal olduk anasını satayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese güle güle.